Dortmund Leverkusen maçını penaltıda belirliyoruz. Bakalım kim kazanacak? Şimdi Guirassy topun gerisinde. Guirassy geliyor. Guirassy vurdu ve durumu bir sıfır yaptı. Wirtz geliyor şimdi. Wirtz sol köşeye vurdu ve durum bir bir oldu. Julian Brandt geliyor. Brandt'tan bir Panenka geldi ve iki bir öne geçti Dortmund. Şimdi Granit Xhaka iki iki yaptı durumu. Aşağıdan da ücretsiz bir şekilde YouTube kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Şimdi Emrecan topun gerisinde. Emrecan geliyor. Sağ köşeye vurdu ve üç iki yaptı durumu. Bakalım Patrick Schick ne yapacak derken ondan da bir Panenka geldi. Durum üç üç oldu. Sabitzer geliyor. Sabitzer vurdu. Kaleci kurtardı. Leverkusen için bir fırsat. Grimaldo vurdu ve dört üç öne geçti Leverkusen. Şimdi Bynoe Gittens geliyor. Bynoe Gittens vurdu. Durum dört dört oldu. Bakalım Frimpong ne yapacak? Frimpong vurdu ve Kobel çıkardı. Şimdi Mecha geliyor. Mecha vurdu. beş dört yaptı. Videoyu da beğenmeyi lütfen unutmayın. Tapsoba geliyor. Tapsoba vurdu. Kobel çıkardı. Dortmund kazandı.